Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın çakmasını oynuyoruz gibi bir şey. Adı Zooba mudur ne midir bilmiyorum ama ilkten bir kutuyla başlayalım. Daha yeni girdim, birkaç şeyine baktım oyunun. Şunu da açalım. Silah geldi yeni. Hiç bok anlamadım. Evet, zaten oyunu fazla bilmiyorum, gösteriyor. Aha. Bilgi hangisini? Aha, domuzcuk. Miyav miyav. Ay miyav kedi değil mi lan? Ne ne? Ha, basıyorum. Şimdi aç. Yok be. Bastım. Bilgi. Donan. Oh yeah. Bu da peki. Pati pati. Aa. Domuzcuk nereye gitti? Hiç. Domuzcuk. Domuzcuk. Hadi artık. Domuzcuk. Bir maç açalım, şu kutuları da açarız. Domuzcuğu kaybettik. Burası böyleymiş savaş yeri. Ben baktım zaten birkaç kere. Ben baktığımda istediğin kadar seçebiliyordun. Yani istediğin savaş yerini sen seçebiliyordun ama şimdi kendisi atıyor. Of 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 of. Bu Brawl Stars'a da gelse iyi olabilir ama ben Brawl Stars'la karıştırıyorum ya. Buradaki şey genelde silah oluyordu ya. Arkadaşlar o yüzden silahı nereye koymuşlar? Kontrolü birazcık tuhaf. Zorlanabilirsiniz o yüzden. Ama yine de kontrolü güzel. Lan hayvan. Öküz. Lan yanlış yere. Demek ki Brawl Stars'daki gibi şey yokmuş. Otomatik atma. Duvar arkası etki etmiyor bomba. Tüm karakterler. Oğlum bu ne ya? Mini minnacık. Doğru otomatik. Hadi. Hadi. Oğlum nereye gitti lan daha deminki? Vallahi döverim. Vallahi döverim. Eee, o ne? Sen gel şurada. Arkadaşlar demek ki maç çok uzun sürüyor. Bu ne be? Bunda Brawl Stars'daki gibi değil. Tüm sulara girebiliyorsunuz. Ama silah filan sıkamıyorsunuz. Ellere girmeye deneyeceğim. Bakalım ellere giriyor mu? Kapısı var mı ki bunun? Aa girdim. Ana.
Kapısı buradaymış lan. Oğlum gelme. Aa vallahi öldürdüm. Bak. Sizi gidiyor hırsızlar. Gel şimdi. Aha öleceğim. Puh. Ölmedi. Tövbe tövbe. Diğer kutularımızı açalım. Yeni kutu da aldık. Menü. Ama bu menüye dönmesi çok geç arkadaşlar. Benim bizim internetten sıkıntı yok yani. Bizim internetten dolayı değil. O kadar görev yaptım dedi, hiçbir şey vermedi. Şu yeşil kupa yolundakini açalım. Kupa yolu var arkadaşlar burada da. Aha elmas da alıyoruz. Böyle kupa yolunda. Bakalım karakter veriyor mu kupa yolu? Brawl Stars'daki gibi kupa yolu karakteri vermiyor. Aa, ama liglere göre şu yukarıdaki hayvanlar var ya. Şu onlardan veriyormuş. Onlardan çıkıyormuş yani. Bakalım ondan karakter gelecek mi? Ne oldu? Aha geldi arkadaşlar. Molly. Yeni karakter açıldı. Bu ne? Book. Ama tavşan mı kanguru mu belli değil. Kanguru arkadaşlar bak. Bunun şeyinden verdi. Kanguru. Bir deneyelim bakalım. Aa, oha buradaki karakter. En güçlü karakter mi oluyor yoksa? Molly, seninle bir maç atalım mı? Bir şey daha diyor. Bunu arttıralım mı ya? Boşver arttıralım. Ha. Bir seviye soktuk lan, bunu kullansak mı? Bir dakika, bir silah kullandık da. Bunun silahı niye yok? Ha, daha zaten açık değilmiş. İki seviye sokmamız gerekiyor. Şu kutuyu da açalım. Bir ver. Molly'e geldi. Brawl Stars'daki gibi demek ki kutu açılımında direkt şey oluyormuş. Siz de açalım. Arttırın Molly Molly iki seviye yapalım. Çok. Gel küçük adam, küçük adam. Şuradaki de küçük adam. Küçük adam bak tavşanı nasıl seviyor küçük adam. Biz buna kanguru Molly diyelim. Ne kadar güzeliz. Çok fazla karakter seçimi var mı diye bakalım bir. Oo. Brawl Stars'dan fazla var gibi gözüküyor. Ah! Yan ha tamam. Savaşalım bir Molly'mizi de test edelim. Yeni karakterimiz Molly, Kanguru Molly. Çok merak ettim.
Zaten haritadaki savaşlardan kullanıyoruz. Silahlardan. Özelliği falan yok galiba. Ben bir daha eve gireceğim. Onun. Oha! Polis var lan. Oğlum benim silahım yok daha. Molly, Molly'nin ana. Bunun adı neydi lan? Adını unuttuk. Küçük adam. Küçük adam Molly. Küçük Molly. Sen de almayacaksın. Benim silahım yok, ben adamlara dalıyorum. Küçük Molly. Arkadaşlar video kazandığım gibi. Video ne? Kazandığım gibi. Ama bilmiyorum. Kutumu aldım en azından. Kaçıncı sıraya girdiğimi söylemiyor ki. Allah Allah, menüye dönüş de çok uzunmuş lan. Sanımdan da lazım. Aha, elmas alalım. Molly'nin öde... Aa, bunların ödül şeyleri de var. Seninkini biliyorum da. Her karakterin varmış demek ki. Oyunun size başladığınızda üç tane karakter sunuyor. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben o şeyi seçtim. Neyse, onu seçtim. Kutuyu da açalım. Kutudan ne geldi? Yeni öge açıldı diyor. Bunlar da yıldız gücü. Şey gibi, nedir onun adı lan? Yeşil şey vardı ya. Yük gibi. Lan ne yükü? Ya işte bir şey vardı ya. Öyle açıyorsun. Ay. Üç tane kullanma hakkım var. Adını unuttum ya. Donan. Hayır be, silah daha iyi. Donan, ben mızrak mı kullanıyorum? Kanguru çak. Arkadaşlar küçük kangurunun ne işe yaradığını da öğrendim. Yavru Molly'nin. <laughs> Adına baktım yavru Molly'nin ama etraftaki silahlardan topluyor. Kangurunun bomba atma şekli farklı. Genelde düz atıp oraya yerleştiriyor ama kangurunki direkt böyle bomba atarmış gibi poh diye atıyor. Orasını sevdim. Leon'da kertenkele. Ay bu kalemun. Arkadaşlar bir dakika telefon. Arkadaşlar yaktım geldim. Küçük kanguru bize bir sürü alet toplamış. Bakın arkadaşlar bomba gibi attı. Oo deldik. Bak topluyor arkadaşlar. Oha bu ne lan? Silahın en güçlüsünü buldum galiba.
Efsane silahmış. Bu oyunu oynayanlarda. Bak bomba gibi atıyor. Genelde yerden sürgülüyor. Sürüklüyor. Bakalım nasıl bir şey. Uf, Barbie iyiymiş. Oğlum bu beni uzaktan uzaktan alıyor. Gelme vallahi döverim. Bak benimki daha güçlü. Anam! Can bas, can bas. Arkadaşlar bir de bunda can basması çok sıkıntılı ya. Hiç savaşlarda basıyor. Kendiliğinden basıyor. Lan öleceğim. Oğlum vallahi döverim. Aha, hızlı koşmam vardı. Aa, kanguru zıplıyor. Bu kalkan mı? Hı? Aa, can verdi. Hayır, can değilmiş. Aha. Gizli şey, gizli şey. Tak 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 tak. Yeni silahımızı test edelim. Bombayla alabiliyorum. Aa, ikimiz de aynı. Lan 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 lan. Oğlum bu silah niye bu kadar geç sıkıyor? Piç. Tövbe tövbe. Ölmedi. <laughs> Abi en güçlü silahı kaybettik galiba. Efsane bir silah. Puh. Demek ki birinci olmamışız. Çünkü kutu vermedi. Arkadaşlar kutuyu alıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar kutuyu aldım. Kaçıncı olduğumu bilmiyorum arkadaşlar. Kaçıncı olduğumu göstermiyor. Hadi bir bok vermedi. Arkadaşlar daha demek ki aha domuzcuk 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 paketini de alalım bakalım. kırk al. Aa, kırk verdim, kırk dört aldım. <laughs> Ne kadar beleş. Ama hiçbir şey vermedi. Domuzcuk paketleri adamdır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi be unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.